Bebeğinizin ilk dişi için bilmeniz gereken 7 şey. 1. Bebeğiniz genellikle 6-12 ay arasında diş çıkartmaya başlayabilir. 2. Diş çıkarma gelişimde takip ettiğimiz bir durum değildir. 18. aya kadar bir tane dişinin çıkmış olması yeterlidir. 3. Diş çıkarma döneminde 37-37,5 civarı ateşlerle karşılaşabiliriz. Ancak 38 derecenin üzerindeki bir ateş görüyorsak bunun başka bir sebebi olabilir. Mutlaka çocuğunuzu muayeneye götürmelisiniz. 4. Diş çıkarma dönemindeki huzursuzluğu engellemek için soğuk bezle masaj yapabilirsiniz. Çok fazla huzursuzluk olduğunda doktorunuza danışarak parasetamollerden de faydalanabilirsiniz. 5. Bebeğinizin ilk dişi çıktığı andan itibaren florürlü diş macunuyla sabah akşam dişlerini fırçalamalısınız. 6. Diş çıkarma döneminde bebeğinizi rahatlatmak için kullandığınız maddelerin içinde anestezik bir şey olmadığına emin olmalısınız. Mutlaka doktorunuzun önerdiği şeyleri kullanmalısınız. 7. Bebeğinizin ilk dişinin sürülmesiyle hemen bir diş hekimine muayeneye götürmelisiniz.